Ateş bu dünyadan bir başka doğar. Komando bu, düşmanı çelik pençesiyle boğar. Gururlanın ey analar, senin ey bacılar, her tür her bir var Birlerce canak kıyıldı, acısı yüreğimizde sönmez. Komandonun andı bu. Hesabı sorulmazsa gülmez. Duyun ey hainler. Duyun ey düşmanlar. Şehitler. Var, var, tek tek sorulacak bu hesaplar. Hadi şehitlerimiz için. Allah'tır yavrulara kıydınız. Söyleyin diyeceğim. Hain var vardır söyledi. Siz söyleyin komandolar. Her şey ordu ordu. İşte komandolar, İŞTE hepsi burada. Ülkeklere yer yok yüreğimizde. Korkuya elveda! Bin canım olsan, bin cez veririm yoluna! Vatan! Korkuya!